Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sonunda bir video <laughs> attım. Her seferinde, neredeyse her seferinde bu girişle videoya başlamayı artık sevmiyorum. Gerçekten sürekli geç video atıyorum ve çok düzenli falan videoda attığım söylenemez şimdi. Yalan söyleyemeyeceğim bu konu hakkında. Gerçekten özür diliyorum ama gerçekten çok aslında biraz meşgul bir hayatım var. Yani çok fazla YouTube'u düşünecek zamanım kalmıyor veya çekecek veya hazırlanacak zaman falan filan, bir sürü editleme falan desek bunun işi sonu yok yani bunun. Ama onu geçtim. Gerçekten bana çok güzel yorumlar atanlar var. Çok güzel mesajlar atan var. Gerçekten çok çok mutlu oluyorum. Ve ben çoğunuza zaten Instagram'dan cevap vermeye çalışıyorum. Çoğunuzla konuşuyorum hatta. Yani çoğu kişiyle konuştuğumu biliyorum. Gerçekten sorularınıza cevap vermeyi zaten çok seviyorum. Çünkü benim gibi meraklısınız. Ben de Kore'ye gitmeden önce ben de çok merak ediyordum. Ama maalesef ki bana rehberlik edecek kimse yoktu ve ben sizi anladığım için ve size cevap vermeye çalışıyorum. Ama gerçekten eğer cevap vermediysem çok özür dilerim. Çünkü gerçekten meşgulümdür yani. Keyfimden cevap vermezlik yapmam. Gerçekten yapmam. Her neyse şimdi size bir kendimi tanıtacağım. Ama bir taraftan çünkü makyaj yapmak istiyorum. Çünkü elimin böyle boş durmasını istemiyorum mesela kendimi anlatırken veya bir şey anlatırken. Mevsim değişikliğinden falan galiba saçlarım o kadar dökülüyor ki. Her neyse. Kendimi tanıtacağım. Kore'ye falan nasıl gittiğimi, nereden çıktı bu Kore sevdası, onu falan konuşmak istiyorum. Makyaj yapacağım, evet söylemiştim. Her neyse. Bu arada ben yüzümü falan nemlendirdim. Kore'deki bir pembe nemlendirici var diye pembe kutulu. Hala onu kullanıyorum ve hala bitmedi. Ve gerçekten bayağı kullandım. Yani bir sene falan olacak neredeyse. Başlıyoruz. Öncelikle fondöten olarak Rimmel London. Bence çoğu videomda gördünüz bunu. O Kazakistanlı kızı, ya Koreli arkadaşıma makyaj yaparken de ki fondöten <laughs> çok yani önemli, farklı bir şey değil. Şöyle alıyorum ben, şöyle sürüyorum. Ben kimim? Evet, ben anlatmaya başlayayım hiç konu kaynamadan. Benim adım İrem Yağmur Cengiz. Memnun oldum. Zaten okuduğunuz gibi adımdan. Bu süngeri de BİM'den almıştım. Yani Natural Love'ın galiba. Yani çok <laughs> iyi bir marka değil. Adım İrem Yağmur Cengiz. 30 Mart 2000 doğumluyum. Koç burcuyum. Ve gerçekten burcumun özelliklerini taşıdığımı düşünüyorum. Harbiden çok çılgın bir kızım. Daha doğrusu çılgınlığı severim ama bazen hayat şartları izin vermiyor. Bu arada sivilcelerimle ilgili bir video çekmek istiyorum. Çünkü aşırı sivilcem vardı. Şu an bak boynumda yine çıktı da. Onları falan tedavi sürecini anlatmak istiyorum size. Çünkü benim gibi bu sorundan muzdarip olanlarınız var biliyorum. Kader arkadaşlarım biliyorum. Kore'ye nasıl sevdam başladı? <laughs> Kore'yi sevdam şöyle başladı. Cesaretin Var Mı Aşka diye bir şarkı var. Ona şey editlemişler, tamam mı? Playful Kiss'in sahnelerini editlemişler.
<laughs> Başlangıca bak ya, gerçekten şaka gibi. Neyse biz de orada kızı gördüm. Ablam ay <laughs> süngerim düştü. Pardon. Neyse dur. Ablamla şimdi videoyu izliyoruz. Kıza da orada kıza oha neydi hiç unutmam. Kıza da üzüldük. Sonra biz araştırdık ki bu Playful Kiss'miş, tamam mı? Ablamla açıp izledik böyle. Ah biz, ya bayıldık ablamla. İşte o sırada bizim Kore şeyimiz başladı yani. Sonra biz dizilerini falan izliyoruz ama asla ve asla K-pop'a ilgim yok ya hala. Çünkü zaten K-pop sonralardan biraz ünlenmeye başladı. Benim dediğim 2011 falan yani, o derece eski. O çocuğa işte sevmeye başladım falan. Resimlerini falan çıkarttırıyorum. <laughs> Ay çok cringe. <laughs> Neyse. İşte nedense bende de bir şey tutkusu başladı o zaman işte. Ay ben Kore'ye gideceğim. Kore'ye gideceğim falan. Korece öğreneceğim falan. İşte neyse benim biraz 7-8. Sınıfta falan gitti yani bu Kore şeyim. Bu arada kapatıcılar Ride Loop Natural Touch Concealer gerçekten çok doğal bir görüntüsü var bunun. Yani çok aman aman kapattı. Sonra lise 1'e geçtik. Bir kızla tanıştım, tamam mı? O kız da Korelileri çok seviyordu falan. Benim oradan bir daha başladı ama o kız bana bu sefer K-pop tam tanıttı. EXO'yu falan ben ilk tanıdım. EXO'yu falan çok önerdi bana. İşte dinledim falan. Big Bang dinliyorum falan. G-Dragon falan dinliyorum. Benim gene başladı bu Kore sevdam. Bir de büyüdüğüm için artık işler <laughs> bir süreden sonra ciddileşti. Ve ben gerçekten bu sefer Kore'ye gitmek çok istiyordum. Ondan sonra <laughs> şu an beynim durdu. Ama annemler bana hep diyordu ki önce İngilizceni hallet, sonra Korece mi öğreniyorsun, ne öğreniyorsan öğren. Ben başladım Facebook'tan yabancıları eklemeye, tamam mı? Ve karşıma Endonezyalı bir kız çıktı. Ama kız yemin ediyorum aynı Korelilere benziyordu o zaman. Kendisiyle hala görüşürüz. Yani 5 yıldır falan arkadaşım benim. Ben bunu Koreli zannediyorum ama konuşuyorum İngilizce falan. Tabii Translate'ten bakıyorum, o zamanlar bilmiyorum falan. Bu kız beni sonra görüntü falan arıyor. Ben tabii konuşamıyorum. Hiçbir şey bilmediğim için konuşmayla ilgili. Neyse bu kız beni büyük bir sabırla dinliyor. Ya abi nedense bilmiyorum ama durdum durdum. 3-4 ay sonra kıza dedim ki nerelisin? <laughs> Abi insan ilkten mi öğrenir ya? Sonra kız birden demesin ben Endonezyalıyım. Sonra iyi güzel dedim. Konuşmaya devam ettim yani, öyle bir şeyim olmadı. Ay Koreli değilmiş falan. Kız beni gerçekten İngilizcemi baya baya geliştirdi. Yani benim İngiliz, ben hep o kızı söylüyorum. Benim İngilizcem senin sayende böyle gelişti falan. Sonra işte bu kız da Korelileri seviyordu ama. Ondan sonra beraber takılıyoruz falan. Görüntülü falan konuşuyoruz. Belki burası gereksiz olabilir. Ama böyle konuştuğum için beynim durdu. Ne yapacağımı bilmiyorum. <laughs> Tam sabitliyorum gençler. Çok aman aman göz kapağım var da. Ne diyecektim? Ha, bu kıza takılıyorum falan. Benim tanıdığım gitti Kore'ye. Büşra Köse gitti. Ben o kızı küçüklükten tanıyorum. O benim çocukluk arkadaşım gibi bir şey yani. Far paleti olarak Maybelline'ın Total Temptation'ını kullanacağız. Umarım güzel, doğru telaffuz etmişimdir. Neyse tamam. Ben sonra üniversite sınavını kazanamadım ilk sene, tamam. <laughs> Sonra mezuna kaldım. Tabii. Sonra ben 2019'da mezuna kaldığım yıl oluyor benim. 2018'de girdim ilk üniversite sınavına. Sonra ben dedim ki ben Kore'de okuyacağım ya. Ben Kore'de okumak istiyorum falan. Neyse zar zor izin aldık sağ olsun. Dil okuluna gittim işte, başladım. Sonra o da yalan oldu. Onu da beceremedim. <laughs> Orada açıkçası gerçekten çok sıkıntı çektim oradaki Türklerden. Onlara gerçekten... Bak benim tüm Türkleri söylemiyorum ama onlara bazılarına ettiğim bedduanın haddi hesabı yok. İlla bir tanesi tutacak. Bak eminim bu konuda. Neyse. Sonra orada sıkıntılar çektiğim için ben Türkiye'ye geri döndüm abi. Yapamıyorum dedim. Sonra geri geldim buraya. Gençler ben makyajımı bitirip videoyu devam etmeye karar verdim. Çünkü gerçekten açıkçası biraz <laughs> kendime sinirlendim. Çünkü gerçekten elim doluyken bir şey yapamadığımı anladım. Yani tam ikisine birden odaklanamıyorum. Bence böyle daha iyi oldu. Neyse ben devam edeyim. Kore'ye gittim işte. Ben sonra ilk günler gerçekten çok zordu benim için. Gerçekten çok zorlandım. Çok kötü, çok ağladığım günler falan oldu. Çünkü gerçekten oradaki Türklerle hiç anlaşamadım. Hiç yani. Daha sonra ben işte yabancılarla falan takılmaya başladıkça tabii ki hayatım düzelmeye başladı. Ama Türk olarak bir tek Sevilay'la takılıyordum. O da zaten tüm videolarımda var. Ondan sonra gerçekten hayatım düzelmeye başladı. Sonra iyi güzel gidiyorum. Sonra işte seçmelere falan katıldım. Zaten onun videosu var. Seçmelere katılmamın en büyük sebebi açıkçası ben hayatımda böyle yeni bir şeyler yapmayı çok seviyorum ve gerçekten arkama dönüp baktığımda diyorum ki ya ben onu da yapmıştım, bunu da yapmıştım. Hani hayatımı gerçekten boş geçirmek istemiyorum. Seçilmesem bile hani o bende bir hatıra olarak kalsın. Yani ben gerçekten bunu istiyorum. O yüzden katıldım. Gayet güzeldi yani, hoş, nazik bir ortam vardı yani. Herkes takılıyordu kendi çapında <laughs> seçmelerde. 65 kilomu söylemek istemiyorum. Çünkü Güney Kore'den geldikten sonra gerçekten çok kilo aldım. Ama Kore'deyken kilom 62 idi, 62 idi evet. 1.65 boy, 62 kilo. Ben sürekli diyete girip sürekli başarısız oluyorum ve sinirimi <laughs> bozuyor. Açıkçası nasıl bir kişiliğim var? Bence sakin bir insanım. Ve gerçekten neşeli bir insanım. Gerçekten eğlenceli, komik bir insanım. Bunu bana herkes söyler. Kafama koyduğumu cidden yaparım yani. Yani bu 10-15 yıl geçse bile o yapılacak <laughs> yani. Ama sabırsızım. Gerçekten bazı konularda çok sabırsızım. Hemen her şeyin olmasını falan istiyorum. Daha nasıl anlatayım ki?
Kore konusunda gerçekten çok bekledim. Çok fedakarlık yaptığımı düşünüyorum. Gerçekten yemeyip içmeyip para biriktirdiğim zamanlar oldu. Mesela ailemin para biriktirmeden ben gönderecek durumu var mıydı? Vardı ama ben yine kendim istedim. Çünkü kendiniz bir şeyler başarınca emin olun onun tadı daha güzel oluyor ve daha iyi hissediyorsunuz. Çünkü kimseye gerek kalmıyor. Kendiniz varsanız her şey yapabilirsiniz. Kendime güveniyorum. Güveniyorum. Galiba <laughs> güveniyorum. O kadar şey söyledim ki güveniyor muyum, güvenmiyor muyum böyle bir arada kaldım. Kendimi geliştirmeyi seviyorum. Şu an Rusça öğrenmeye çalışıyorum. Yani çok aman aman öğrendiğim söylenemez de. İşte İngilizcem var, Korecem var. Rusça öğrenmeye çalışıyorum. Sonraki dilim ne olur bilmiyorum. Büyük ihtimalle İspanyolca falan öğrenirim. <laughs> Ya da Almanca. Evet, Almanca ya da düşünüyorum yani yurt dışı ile ilgili birkaç şey. Yani illa sadece Kore değil. Ama Kore'ye bu seferki gittiğimde gerçekten uzun süre kalmak istiyorum. Hatta şimdiden annemlerle falan konuşmaya başladım. Ve çok yakın bir zamanda düşünüyorum. Gerçekten çok yakın bir zaman. Her an her şey olabilir. <laughs> Gerçekten insanlarla anlaşmayı seviyorum. Böyle bir aman aman şey, uyumlu bir insan. Bak gerçekten her ortama girdiğimde böyle hemen böyle bir şey yapmam. Hani böyle ona uyuz oldum. İşte ay o niye böyle falan böyle saçma sapan bir yargılayıcı birisi değilim. Gerçekten çok yargılayıcı bir insan olmayın. Gerçekten kimin ne yaşadığını kimse bilemez. Yani tamam, ön yargı hepimizde biraz var ama önce nötr bakmaya çalışalım, tamam mı? Önce nötr bakalım, sonra insanları tanıdıkça zaten ne olduğunu anlıyorsunuz. Öyle çok daha iyi yani. Hepimiz için daha iyi. Daha sonra gerçekten biraz böyle tarihe ilgim var. Tarihe, özellikle eski Türklere, yani Osmanlı'dan önceki Türklere falan çok ilgim var. Bununla ilgili sürekli zaten okumalar falan yapıyorum. Sürekli Instagram'dan falan takip ettiğim bir sürü sayfa var bununla ilgili. Başka ilgili olduğum şeyler. Dans etmeyi bir ara çok seviyordum. Bir ara gerçekten çok iyi K-pop dansları ederdim ama <laughs> şimdi etmiyorum. Niye bilmiyorum. Açıkçası vizelerime çok az kaldı. <laughs> Ve ben YouTube'a video atacağım ama vizelerden sonra yine atarım. Ve bu sefer yine Kore ile ilgili daha çok bilgi verici şeyler atmak istiyorum. Koreli insanlar nasıl veya Kore'de para nasıl kullanıyorsunuz? Yani parayla ilgili birkaç şey. Şimdilik açıkçası böyle ya. Çok aman aman beni tanımak istiyorsanız gerçekten Instagram'dan takip edin. Orada kendimi açık açık belli ediyorum yani. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma sorularınız varsa sormayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Öpüyorum. <laughs>